Arkadaşlar selam. Atari Salonu doksanlar Enes ben. Çoğunlukla e, arkadaşlarımız kol, tuş, boş kasa, anakart, kablo gibi ihtiyaçları var. Bizde bunlar A'dan Z'ye, vidasından anakartına, kolundan boş kasasına kadar hepsi mevcuttur. Şimdi e, elimizde neler var onları bir gösterelim. Videoyu sonuna kadar izleyip bizleri takipte kalırsanız da mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlar Sanwa tipi yirmi dört milimlik tuşlarımız, otuz milimlik tuşlarımız. Bunlar bizim sistemde kullandığımız tuşlarımızdır. Bunların değişik renkleri de mevcuttur. Ee, dilerseniz bunların şeffafları, Select, Start, işte bu L bir, R bir, X'tir, yazılı olanları. Dilerseniz Sanwa'lar, Sanwa'ların değişik modelleri, e, kendinden ledli tuşlarımız. Bunların içinde led vardır. Poşeti açamadık. Kendinden ledlidir. Dilerseniz bunlar da mevcuttur. Bunların değişik renkleri de vardır. Sarı, kırmızı, beyaz, mavi, yeşil, mor. Şeffafları göstermiştik. Değişik modelleri. Ee, ikincisi e, boş konsollar. Çoğu arkadaşımız kendi konsollarını yapmak istiyor sıfırdan. Dilerseniz boş kasalarda tekli de metal kasamız mevcut. Dilerseniz bunu böyle siyah düz alabilirsiniz. Dilerseniz de bunların böyle değişik değişik görselleri, desenleri vardır. Bunların e, dilerseniz altı tuşlu, dilerseniz sekiz tuşlu, işte makro turbo içinde ekstradan da e, tuş için yer açılanı da vardır isterseniz. Yani siz hayal edin, geri kalanı kolay. Plexi metal kasa. Bayağı bir sağlamdır. sekiz milimlik kalınlıkları vardır. Alt tarafı şeffaftır. İçini de görebilirsiniz. Dış desenini de isterseniz değiştirebilirsiniz. Misal takımlı veyahut da kendi e, oyuncu isminizi de yazabilirsiniz. Bir tane örnek gösterelim. E, TikTok'ta yayıncı Calderon kardeşimiz böyle bir şey istedi. Ona böyle bir şey yaptık. Kendi isminizi de farklı resimlerde bunları da yapabiliyoruz. Dileyen olursa boş konsol kasa olarak ikili de alabilirsiniz. Yine aynı şekilde tekli de olduğu gibi bunların değişik değişik görselleri vardır. Şimdi kollarda Amerikan tipi kollar.
Japon sistem kollar bizim sattığımız ürünlerde kullandığımız kollar bunlardır. Tepkimeleri falan çok iyidir. Evet. Çok da oynayan arkadaşımız vardır. Ee, dilerseniz tek, dilerseniz de böyle ben kendi konsolumu yapmak istiyorum. Bu benim hobim diyen arkadaşlar var. Tuşu, kolu, kafası, anakartına varana kadar A'dan Z'ye bütün hepsi burada mevcuttur. Müsait bir zamanda e, sıfırdan Fight Stick, e, Atari kolu nasıl yapılır bunun videosunu da çekeceğiz. Anakartlar. Şimdi şöyle bir anakartımız var. Xbox üç yüz altmış, P C için, Android için. Burada da bir anakartımız var. Bunda da PlayStation dört, P C, Android, iOS. Yani A'dan Z'ye ister kendi konsolunuzu kendiniz yapabilirsiniz. İsterseniz de misal olarak vereyim. Ee, başka firmalardan, başka yerlerden konsol alan arkadaşlar var. Bunun tuşu çok sert, parmaklarımı yoruyor diyor. Tek olarak da tuş da alabilirsiniz, anakart da alabilirsiniz, kol da alabilirsiniz. A'dan Z'ye bulabileceğiniz bir depomuz mevcuttur. Yerimiz İstanbul Zeytinburnu Marmaray durağına beş dakika yürüme mesafesindedir. İstanbul dışındaki olan arkadaşlarımız için de e, aynı gün kargoya veriyoruz. E, iki veyahut da üç iş günü içerisinde sizde oluyor. E, tekrar söylüyorum arkadaşlar, almak önemli değil. Takıldığınız, merak ettiğiniz ne olursa olsun açıklama kısmına iletişim bilgilerini vereceğiz. Oradan merak ettiğiniz, takıldığınız, çözemediğiniz konularda da iletişime geçebilirsiniz. Sayfamızı takipte kalıp videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.